Değerli izleyenler, günün en acı haberi Giresun'dan geldi. Giresun'un Dereli ilçesi sakinleri dün akşam yaşanan sel felaketini gözyaşlarıyla anlattı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan gün içerisinde yaptığı açıklamada 12 kişinin kaybolduğunu, 5 kişinin ise hayatını kaybettiğini açıkladı. Giresun'da yaşanan felaketin boyutu gün ağarınca ortaya çıktı. Selden geriye araba ve çamur yığınları kaldı. Giresun'un Dereli ilçesi sakinleri dün akşam meydana gelen selde yaşadıkları o korku dolu anları gözyaşlarıyla anlattı.
Biz çok korktuk. Helikopterle bizi şey yapın diye çok bağırdık. Çok bağırdık. Sabaha kadar bağırdık bizi kurtarın diye. Kimseden yardım gelmedi, nereye gelsin? Evimizin merdivenleri de dolu suyla. O şekilde bekledik ki geçsin diye. Arabamız vardı, araba gitti evin önden. Eşim de arabanın içine gidiyordu. Eşimi zorla kurtardık. İlk başlardan arabamız gitti. O şekilde sabaha kadar çok bağırdık ama çok korku atlattık. Yani bize yardım edin diye. Çünkü biz iki derenin arasındayız. Hem bu çarşı tarafının hem dere tarafının.
Birden bastırdı ya.
Birden bastırdı. Evde birinci kattaydı. Birinci katta olduğundan camlardan içeri hani kütük gelip vuracak da evin içine dolup da boğulacağız diye yaşlı annem de vardı. Biz çok korku çektik. Çok korktuk. Şu an pencereden aşağı indim de bir bakayım böyle dedim. Eşimizin arkadaşı kaybolmuş gitmiş. Dükkanın kapısını kapatmışmış, içeri kaçmış. Patladınca o da gitmiş. Ve bir tane dükkanın bir demirlerine sarılmış bir tane çocuk gördüm. Ama o çocuğu daha sonra göremedim. Herhalde o çocuk da gitti.
İlçe sakinlerinden Mustafa Vıcıl ise yaptığı açıklamada her şey gitti, hiçbir şey kalmadı, dükkanların yarısına kadar su çıktı ifadelerini kullandı.
Yukarıdan yavaş yavaş akmaya başladı ve önce minibüs durakları, taksi durakları geldi. Daha sonra araçlar geldi. Yaklaşık 50 araç buradan aktı. Bazıları burada otoparka girdi, bazıları dereye döküldü.
Bazı arabaların ışığı yanıyordu. İnşallah içinde insan yoktur.
5'i jandarma ve biri iş makine operatörü olmak üzere 6 kişinin Tirebolu Doğankent Karayolu'nda menfezin çökmesi sonucu dereye düşerek kayboldukları bölgede yapılan arama çalışmaları sırasındaysa bir uzman çavuşun cansız bedenine ulaşıldı.